Chasing color.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft telefona, tablete Minecraft modu nasıl yüklenir onu göstereceğim. Bir önceki videoma elli like gelirse nasıl yüklendiğini göstereceğim demiştim. Ve gerçekten geldi. İnanamıyorum. Reklamlar da çıkıyor. altmış iki, altmış iki like gelmiş. Ben de şimdi nasıl yüklendiğini göstereceğim. Play Store'a giriyoruz. Bir dakika. Mod map. Onu yazıyoruz. Buradan en üsttekine yüklüyorsunuz. Açıyorum. Buradan yüklenebiliyor. Evet, açıldı. Burada modlar var. Buradan mod da yükleyebiliyorsunuz. Map de yükleyebiliyorsunuz. İsterseniz kostüm de alabiliyorsunuz. Bundan, bundan da eşyaların görünümünü seçebiliyorsunuz. Bayağı iyi. Eğer mod yüklemek isterseniz buraya gelebilirsiniz. Modları se- seçerek. Hatta bunlardan bir tanesini yükleyeyim. Ne? Evet arkadaşlar, yüklendi. Open diyorum. Beni Minecraft'a yönlendiriyor. Minecraft'a girdiğimizde orada modları seçip dünyaya aktarmamız gerekiyor. O kadar da zor bir şey değil. Şu anda yüklendiğini zaten bize gösteriyor. Yüklendi. Yeni dünya oluşturuyorum. Kaynak paketleri, paketlerim. Ben biraz abartmış olabilirim. Buradan yüklediğimiz modu seçiyoruz. Yaratıcılık. Eğer Minecraft parayla satın almadıysanız yaratıcılık moduna geçemiyorsunuz.
Bayağı güzel şeyler var. İnsanlar kendi modların haritalarını yapıp aktarıyorlar ama ben nasıl yapıldığını henüz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bir şey gelmemiş gibi gözüküyor. Orada dev bir köylü mü vardı, neydi? Bu köylü açayım mod paketimi. Yo. Bazıları çalışmıyor ama çoğu çalışıyor. Hatta ben bir moda gireyim bir dünyama. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Böyle gerçekçi animasyonlar var. Ondan sonra bumerang modu var. En çok sevdiklerimden biri. Mutant yaratıklar da var. Bence çok güzel. Şuralara isterseniz böyle şeyler de yükleyebiliyorsunuz. Mesela ben Evet arkadaşlar, şu sol üstte gördüğünüz kalpler, onlar da modlu yükleniyor. Havalı duruyor. Bir de bir mod daha vardı. En sevdiklerimden biri. Bu tuval. Tuvalı alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Böyle böyle tuvalların resmini de ayarlayabiliyorsunuz. Gitti. Iron Golem modu da var. Hemen bir tane çağırayım. Bir tane golem çağırıyorum. Burada çağrılır mı? Bu da böyle. Şu bumeranglar böyle atınca gitmiyor da. Şöyle oturma hareketim desem. Bayağı iyi de hasar veriyor. Şunu patlatabilir miyim? Ay. Evimi yok ettim.
Bayağı güzel modlar var. İsterseniz yükleyebilirsiniz. Uygulamayı da gösterdim. End'e gönderiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi öptüm. <laughs>